Merkez Camii'nin yanında bir çınar var. Bu çınar dört yüz elli yaşında olduğunu şu anda tespit ettiler. Bu çınarı Ayşe Kadın isminde bir bayan dikmiştir. Hatta onun hakkında da bir şiir yazılmıştır. Hüseyin Şirin tarafından. O şiirin de yanımda vardır.
Varsa dinleyebiliriz hocam.
Evet, şimdi o çınarı diktiği zaman burada medrese vardı.
dört yüz elli yıl önce yaklaşık.
Tabii medrese vardı. Ve anlatılanlara göre o bayanın Rize'de dükkanları vardı. O dükkanları bu medreseye vakfetmiştir. Ve buranın imam müezzin kadrosu o vakıflardan bin dokuz yüz seksenli yıllarda vakıflardan gelirdi. Yani o vakfettikten sonra imam müezzin kadrosu buraya verildi. İşte Hoca Efendi o kadrodaydı imam olarak resmi. Neticede o yıllardan sonra devam etti ve Ahmet Ziyaüddin Hazretleri bin sekiz yüz ellili yıllarda burada olduğu, zaten kütüphane tamam olduğu şeyde bin iki yüz seksen dört vardır Hicri. Ve dolayısıyla kendisi bu medreseyi burada yaptırdı. Allah rahmet etsin. Bu medreseyle beraber bir tane e, Bayburt'ta, bir tane de Güneyce beldesinde yaptırmıştı. Bu kitapların, işte bu medreselerin kitaplarını temin için Trabzon'da ilk defa matbaayı kuran olarak olduğunu ben vakıflar e, şu şubesine gittiğimiz zaman Trabzon'da orada bir dergide okudum. Ve burada bu kitap, kütüphane kitap doluydu. Fahri olarak iki tane mütevellisi, yani görevlisi vardı fahri olarak. Sabahtan akşama kadar oradaki medresedeki talebelerin istifadesine sunulurdu. Yani kitaplardan istifade etmek için. Neticede bilahare o kitaplar buradan alındı. Ofa, af buyurun, bayanların sırtına efendim bu kitapları vererek götürdüler. Bize kadar ulaşan üç yüz beş kitap vardı. yüz yirmi yedisi el yazma, diğeri matbu. Tabi bunlar karışık. Çünkü karışınca bunların öyle çiftler sayılı değil. Ve İsmail Kahraman bakan olduğu zaman da biz onu davet etmiştik bu kütüphanenin kitaplarını bakmak, bakımını yapmak için de. O zaman da Gürpınar Köyü'nden Kırıon Hacı Ahmet Efendi Hazretleri vardır, öldü, Allah rahmet etsin. Aldı bir kitap geldi. Dedi ki ben Of'a gidiyordum. Önümden giden bayanın sepetinden bu kitap düştü. Ben aldım onu saklıyorum. İşte şimdi bu kütüphane açılıyor, buraya getirdim dedi.
Bu şekilde e, Ahmet Ziyaüddin Hazretleri duyduğumuza göre, bir kitapta bunu okumuş değiliz, burada bir müddette ders okutmuştur. Ve bilahare o medreseler ile olduktan sonra da Kur'an kursu eğitimi olarak burada bu eğitim devam etmiştir.